Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Bugün bir tane Shopkins cicibiciler paketi ve bir tane Gametoys silindiri açıyorum. Arkadaşlar bu arada önümde bir sürü kutu kutu oyuncaklar görüyorsunuz. Bunları ilerleyen videolarımda açacağım. Bunun için videolarımı takip etmeyi unutmayın. Şimdi ilk önce Gametoys silindiri ile başlıyorum. Umarım bundan bana çıkanlardan çıkmaz. Arkadaşlar bu arada bu oyuncakları nereden aldım izlemek istiyorsanız buradaki i işaretine tıklayarak izleyebilirsiniz. Acaba nasılmış? İşte bana çıkan oyuncak. Koca Kafalar serisinden bana bu çıktı. Çinli'ye benziyor, bir dövüşçüymüş. Ve bu seri farklı. Turuncusunu alsaydım bana kız karakteri çıkardı ama turuncu almadım. Ama bir şey olmaz, bunu da çok beğendim. Şimdi Shopkins paketine geçelim. Acaba bundan ne çıkacak? Bu sefer Cici Boncuklardan böyle bir tane cupcake çıktı. Cici Boncuk'a benzettim. Böyle çok güzel, çok yumuşak. Yine bir tane çantası çıktı. Böyle. Mor renkte bir cupcake. Çok tatlı. Ben çok beğendim. İlk defa böyle bir cici bicim oldu. Arkadaşlar benim bugünlük videom bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz beğeni butonuna tıklamayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.